Evet, zaman zaman giysi, kıyafet gibi ihtiyaçlarda Kocasinan Belediyesi sosyal marketle ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin yanında oluyoruz. Zaman zaman onların gündelik ihtiyaçlarını, ev ihtiyaçları ile ilgili, yiyecek ihtiyaçları ile ilgili gıda kolileriyle onların yanında oluyoruz. İnşallah sağlık içerisinde içerisinden geçmiş olduğumuz süreci atlatıp yeniden özlemini duyduğumuz eski günlere daha samimi, sıcak ortamlarda bir arada olmak dileğiyle bütün herkese sağlıklı günler diliyorum.
Allah işinizi rast getirsin baba.
İşiniz rast gelsin. Allah ne muradınız varsa versin.